Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de böyle balkonda sığınmacılar var. Yine biz böyle tıkıldık. Daha arka balkonuma geçemedim ama görebiliyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır e, lafının ete kemiğe bürünmüş hali galiba bu. E, şimdi ben bir taraftan da boş bir yer arıyorum arkadaşlar. Boş bir yer bulayım da şu kızımın da bir yerlere iliştireyim diye. Bu saksılarım, e, yatak odasındaki saksılarım arkadaşlar. Oraya da dün e, çok şiddetli yağmur yağdı ve serptirerek yağdı böyle. İyi oldu aslında. Islak saksılarım. O yüzden bu tarafa aldım. Yoksa ki hepsini e, açık balkonuma alacaktım ama bakın arkadaşlar. Açık balkonuma alıp e, üzerlerini örtecektim. Saksılar oldukça ıslak olduğu için cesaret edemedim. Buraya alayım en azından dedim. Şimdi arka balkonumdakileri de e, bu gece zirai don var. E, otuz, otuz birine kadar galiba zirai don var arkadaşlar. Eksi sekizleri göreceğiz. E, bilmiyorum, bakalım. İnşallah zararsız atlatırız. Hiç aklıma gelmezdi yani şu görüntü. Ee, Cemreler düştü. Havalar ısındı derken şu görüntüyü göreceğim hiç aklıma gelmez ama bir sene daha olmuştu. Hatta Nisan'ın sonuna doğru Mayıs gibi falan mı yağmıştı? Mayıs'ta mı yağmıştı? Öyle bir şey olmuştu. Rabbimin işi. Öyle. Bakın bahar geldi dedik biz. Çiçeklerimizi açtık. Soğudu hava. İnanılmaz soğuk. Şu an telefonu elimde tutuyorum ama elim dondu. Buz oldu. Sizlerde de durum aynı gibi. Yani e, Türkiye'nin Ege kıyıları hariç, Marmara hariç her yerde e, zirai don gözüküyordu.
Ee, Akdeniz'de de yoktu galiba. Zaten orada e, zirai don çok nadir oluyor diye biliyorum. Oralarda, o bölgelerde. Ilıman iklim. Yani meteorolojide açıkçası kar yağışı, işte eksiler, fırtına uyarısı yapıldığında çok ciddiye almak istemedim ama baktım birden havalar soğuyor falan. Ha dedim bu ciddi bir şey, geliyor soğuklar. Dün e, iftardan önce bunların hepsini aldım buraya. Arka tarafı yapacaktım iftardan sonra ama yavrum. İftardan sonra da böyle bir halsizlik çöktü. Hiçbir şeye dokunamadım. Havaya da baktığımda zirai don gözükmüyordu hava raporlarında. Dedim yarın yaparım. Şöyle yavrusu da çıktı arkadaşlar. Alttan yaprak alacağım. Bu aldığımda da sulanmış, güzeldi. Bunu ziraatçıdan aldım. Orion diye aldım ama inşallah Orion'dur. Bilmiyorum. Orion'a benzeterek aldım. Dünkü videomda ağzımda maske vardı arkadaşlar. O nefes alışım. Şimdi nefes alırken duyuyorum nefes sesimi. Beni o kadar çok rahatsız etti ki buradan o durum için açıklama yapayım dedim. Bir kez daha söylemiştim ben. Astım hastasıyım. Nefes alamıyorum. Nefes almakta zorlanıyorum. Kızacaksınız belki ama astım ilaçlarını da kullanmıyorum. Çoğunda kortizon var. Benim rahmetli babam da kalp krizinden vefat etti arkadaşlar. Açıkçası korktum. Kortizon biliyorsunuz kalp hastalıklarını tetikleyebiliyor. O yüzden böyle oldu. İnşallah Orion'sundur. Şu yaprakları da toplayalım. Etrafını atalım. Yani sabah kalktım, kuşu kar yağışını görünce eyvah dedim. <coughs> Evet, oldukça ıslanmışlar arkadaşlar. Ben en son bir buçuk iki hafta önce falan sulamıştım ve e, şey topraklarım dışarıya çıktıktan sonra çok sık susamaya başlamıştı rüzgardan ötürü. E, o zirai donları da bir on gün öncesinden bugünlerin geleceğini biliyordum arkadaşlar. Çünkü her gün zirai donlara bakıyorum. Her gün e, hava durumuna bakıyorum on günlük. Orada e, gösteriyordu işte zirai donların geldiğini ya da eksilerin geldiğini. O yüzden sulamıyordum ben aslında ama e, yağmur serptirmiş. Normalde istediğim zaman e, yağmuru alamamışlardı. Yağmuru alsınlar istemiştim. Şuraya geçebilirsem şu kızlar yorulmasınlar. Bir tanesi de yetmemiş. Birkaç tane çiçek sapı çıkartmış bazısı. Geçenlerde yağmur yağdığında kızlarıma su gelsin diye çok baktım. Susuzlardı. Gelmedi. Benim de tekrar yağmur yağacağını biliyordum ama içim rahattı. Nasıl olsa su gelmez diye, yağmur gelmez diye. Ama gelmiş. Bakın arkadaşlar. Tabii ki yine şuradan bronzenin yapraklarını düşürdüm. Neyse girmeyeyim bari. Şu kızım da renklenmiş bakın. Böyle. Çok güzeller. <coughs> Böyle arkadaşlar, şu kar yağışını görünce hemen iki dakika bir e, video oluşturalım istedim. Saksılarınızı korumaya alın. Zirai dondan haberi olmayan arkadaşlar varsa onları uyarayım dedim. Birkaç gün zirai don var Türkiye'de. Özellikle e, Doğu ve Karadeniz bölgelerinde. İç bölgelerde de bazı kısım kısım yerlerde ve şiddetli, yani hafif olan yerler de var ama çoğu bölge şiddetli zirai don. Çok güzel yağıyor.
Ama bakın farkındaysanız çok güzel yağıyor. Ve çok fazla yağıyor ama ne arabaların üstü ne çatılar hiçbir şekilde e, tutmuyor. Bakın şurada bir tane araba var. Üstünde hiç durmuyor yani kar. Cemre düştüğü için biraz oldukça da soğuk arkadaşlar. Yani hissetseniz soğuğu e, inanamazsınız o karın nasıl durmadığını. Böyle şu kızım da çiçek açıyor bakın. Şöyle çiçek açacak. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.